Asrın Rufaileri Mukahhel Ocağı, Kıyamet alametleri.
Kardeşlerim, e, ahir zaman dedik, ahir zamanın sıkıntıları e, çoğaldı. Ahir zamanın e, tecellileri, alametleri e, bir bir çıkmaya devam ediyor. Birçoğu da çıktı. Küçükleri bitti zaten. Artık büyükleri beklemekteyiz. E, boşanmalar dedik artacak. Kadın erkek gibi, erkek kadın gibi olacak. E, güven kalmayacak. Hatta bir zaman gelecek, e, parmakla gösterecekler. Şu insan doğrudur, şu insan dürüsttür diye. Burada dürüst bir adam var. Yani bu kadar sıkıntılı zamanlara gelinecek. E, hakikaten bakın kardeşlerim, bugün doğru dürüst insan bulunmuyor. Yani değil, doğrusunu söylemek lazım. Meslek erbabı mesleğinde hile yapıyor. Doktor sahte diplomadan bilmem eczacıyla anlaşıp hile yapıyor. İşine veya düzgün bakmıyor. Öğretmeni hepsi yani bütün meslek dallarında bu var. Her insanda bakıyorsun kardeşlerim, hileler artmış, yalanlar artmış. Kadın kocasına yalan söylüyor. Bilhassa bu evlilikle ilgili nizamın bozulmaya başladığından bahsedebiliriz. E, bugünkü evlerde huzur yok. İşin gerçeği. Huzur yok. Neden peki huzur yok? Çünkü o evde Allah ve Resulü aleyhissalatü vesselam e, yok. Yaşanmıyor yani. Din-i mubin İslam kuralları uygulanmıyor. Din ne emrediyor? Kadın kocasını amir bilecek. Onun sözünden çıkmayacak. Ondan habersiz dışarı gitmeyecek. Evin iç işlerine bakacak. Erkek ne yapacak? Evin amiri olacak. Karısını, çoluk çocuğunu, rızıklarını temin için çalışacak. Evin dış işlerine bakacak. Koruması falan, güvenliği neyse hepsi erkekten sorulur. Böyle bir misal verebiliriz. Gece mesela kapı çalsa kapıya kim bakar? Kadın bakar, erkek bakar. Erkek bakar işte bak. Demek ki erkek dış işlerini alabilir. Para e, cüzdanda erkeğin cebinde olur. Kredi kartları kadına verilmez. Paralar kadına verilmez neyse. Maaş kartları neyse. Kadının elinde olmaz. Kadının elinde olduğu zaman yönetici kadın olmuş olur. Allah ne diyor? Yönetici erkektir. Şimdi sen rolleri değiştiğin zaman sıkıntılar başlar. He. Kadın yeri ayrıdır, erkeğin yeri ayrıdır. Yaratılış babında da farklıdır. Kimse diyemez kadın erkek eşittir. Eşit değildir. Çünkü niye bak, biri kadın biri erkek. Eşit olsa da ikisi de erkek olurdu.